Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme geldi. Çok büyük bir güncelleme gibi duruyor. Kupa yolunda ne oldu bakalım bir. Ben de sizinle birlikte ilk defa bakıyorum. Yeni arenalar gelmiş, evet. on bin kupa ve ödüller güzel duruyor. Gayet idare eder ya. Yine de ben oynayacağımı sanmıyorum on bin kupayı kasacağımı. Zaman ayırmak istemem çünkü ben. Ama gerekirse kasarım. Şimdi buz büyücüsünü on dört yaptım arkadaşlar. Bir de öyle deneyeceğim desteği. Artık kasmam gerekiyor ve nihai olmamız gerekiyor. Desteği belirleyemedim daha. Desteği belirlesem basacağım bunları da ama on beş olmasa da on dört yapacağım. Neyse hemen maça geçelim. Hemen başta söyleyeyim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İyi olur. Gelişmemiz için sizin abone olmanız lazım. Ve açıklamaya ve yorumlara büyük ihtimalle ekleyeceğim. TikTok kanalım da var. Orada da aktif bir şekilde videolar atıyorum. Gelebilirsiniz oraya da. Ve takip edin orada da lütfen. Önemli. Yakında umarım TikTok'ta yayınlara başlayacağız. Tabii sizin de desteğiniz lazım. Da. Ya çok kötü bir döngü oldu var ya. Bu elime top başta gelmedi. O koç binisini atamadık. Şimdi şövalyeye karşı şövalye gelmedi o yüzden. Döngü kötü geldi. Yapacak bir şey yok. Çekeceğiz böyle acısını biraz. İyi güzel, bunu hasar yemeden atlattık çünkü bayağı kart biriktirdik. Rakip de fazla iksir harcadı zaten. Sorun yok o yüzden. Atak yapacağım. Bombacısı var evet ama vururuz yine de. Hatta iksiri çok az. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. İyi durumu toparladım. Toparladık ya da hasarları da eşitledik. Güzel. Şu anda sorun gözükmüyor şimdilik. Tabii hiç beklemediğimiz depremi veya yıldırımı varsa da yapacak bir şey yok. Korumalarla vesaire savunmaya çalışacağız. Ya da topu böyle atarak. Ama ilk büyüsünü attığı zaman mecbur şöyle atacağız. Sürpriz olacak. Umarım çok hasar yemeyiz diyecektim. Güzel. Topumuz tek yemedi. Topumuz sağlam çıktı. Köprüde kesmeye çalışabilir. Kesmezse daha atak yapacağım. Tam iki x'e girerken çok güzel bir zamanlama. Varile gerek var mıymış yokmuş ama atağa destek olur. Çok iyi olur hatta. Kuleyi aldık mı? Barbar. Adamsınız lan. Aldık. İşte bu. Evrimli top açtım bu arada. Deste böyle daha iyiydi. Ben böyle oynuyordum geçenlerde. Yaptım böyle bir değişiklik.
Büyük büyüsü yok gibi duruyor. Varsa da zaten daha da alamaz maçı. Bence salması gerek. Şuraya bir bombacı falan gelebilir diyecektim. Ulan korumayı niye çöp ettik o zaman? Tam tersi yapmamız lazımdı. Sorun yok. Ok atacağım. Top. Varil ve güzel oyundu. Güzel aldık. Güzel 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 güzel. Şöyle mezarlık atalım. Daha da bir şey atmama gerek yok. Almaz. Vurmadı bile. Tamam, güzel.
Hemen yeni maçtayız. Phelps geldi. Oo, rozet ne güzel duruyor, gördünüz mü? Gerçi güzel durmuyor ya. Çok kötü olmuş. Gözükmüyor bile. dokuz yüz doksan birinci bölüm öyle gözüküyor. O sıralamayı da yükseltmem lazım ileride. Bir dahaki turnuvalarda bakalım. Asılırsak yükseltiriz. Buraya varil atalım. Dev seviyemiz on üç çünkü. Hasar yeriz bayağı. Ee, mezarlık atmayacağım yine. Genelde zararlı çekerim böyle beyitlere karşı ama şu an elimizde varil, ok var ve zehir var. O yüzden garanti oynayıp garanti bir şekilde maçı almalıyız. Riske atmaya gerek yok. Eşleşme bizde. Sakin oynayıp döşeyip geçeceğiz bunu da. Phelps startlı oynuyor. Sıkıntı büyük. Roket olmasa bari. Korumamız on üç ya.
Aa, abi bu topla korumayı da basacağım ama desteden emin olmam lazım çünkü başka bir deste maxlayamam kolay kolay yani. Ya da bir desteği maxlayacağım. Meta'ya uyarsa kasacağız. Uymazsa da yani olabildiğince kısa sürede yeni yeni kartlar maxlayıp öyle yükselmeye çalışacağız. Başka çarem yok. Şöyle ok. Şöyle bir varil atmayı düşündüm. Daha iyi olur diye uygun gördüm ve güzel oldu. Güzel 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 güzel. Korumamız yine hazır. Dart için diyecektim, zehir atalım. Kuleye de vuralım. Bap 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 bap. Ölürsün orada. Öl. Ölmedi. on dört level olduğu için zehirimiz. Anasını avradını böyle işin. Geldi dört yüz vurdu ya. Ekrana tükürdüm ya. İşte sıralama öyle ciddi maçların olması da bu yüzden kötü. Sinirlerim yerle bir oluyor. Önemli maçlarda. Şöyle ok atsak. Oktan tek ya bari. Yer herhalde. Okey. En azından onu yaptı. Zehir de atarım. Onun büyüsü yok zaten. Biz hasar yemeyelim yeter. Az önce evrimliğe yakalandığımız gibi daha yakalanmayız diye düşünmekteyim. Umarım doğru düşünüyoruzdur. Soldan atak gelecektir. Gelmedi. Valkür attı. Tamam, biz de geriden şövalye atalım. Ee, prenses gelebilir mi? Gelebilir. Hazırım. Prenses için hazırım.
Ananı keseyim. Prenses için hazırdım ama. O prensese de gelseydi keşke. Neyse zehir atarız. Tamam, sorun yok. Bir dahakine iksirimizi bol tutmalıyız çünkü evrimli gelecek. Bu gelecek ev şey fıçıdan sonra. Şöyle yapalım. Aa, nasıl dönmedin lan Valkür? Valkür satış saçıcı puşt. Saçıcı puşt değil de satıcı puşt. Şöyle buz büyücü görür onu. Artık atak yapmak istiyorum. Şöyle ok atalım. Şu an sıkıntıdayız. Evrimli Valkür geliyor. Şey, çete. Ananı keseyim ya. Neyse ki kuleye vurmadı ha. Of! Ulan kaç tane büyüm var, yine de sıkıntıya giriyoruz ya. Yenerim de kötü oynadım bazen. O yüzden sıkıntıdayız şu anda. Tamam. Oğlum yemiyorum ya. Dana mısın? Adamsın barbar. Şimdi artık atak yapacağım. Yeter, anasını avradına gömerim ha. Oraya ok atmayacağım ya. Şöyle bir top. Şöyle bir ok atalım. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Ama prenses buzcuya niye bakmadın göt olanı? Savunursa hak sıkıştırır bizi. Ama ananı avradını kule ya. Şöyle zehri attım. Okey. Sorun yok. Şimdilik. Bir dahaki evrim dönmez zaten. Keşke dursaydı orada. Şöyle güzel bir ok gelir mi? Çok iyi ok. Bekliyordum dartı. Aldık ya. Şeyi yemezsek fıçıyı yemeyiz. Zaten şu an ona odaklanıyorum sadece. Başka çaremiz yok. Arkaya attı. Düşün düşün ve arkaya attı. Ve yine de yedim. Ama önemli değil. <laughs> Güzel. Bu maçı da vermezsin zaten Emirhan. Ne tant olduğum eşleşme zaten ya. Of. Zorlaştı abi seviyelerden dolayı. Seviyelerden dolayı.
Clash oyuncusu geldi. Türk geldi. Yumuşak osuruk. <laughs> Yumuşak osuruk. Oy topu hemen atmam lazım. Maç sıkıntılı gibi duruyor seksen beş. Abi iki vuruş atacak değil mi? Anasını avradını be. Top pek savunmuyor. Bari on dört olsaydım da ya. Ay yumuşak osuruk.
Güzel bir şövalye atalım, kule görsün. Kulenin açısından çıkma. Güzel. Ee, atak yapacağım aslında bakarsanız. Aa, binici deprem değil gibi. Ama mega şövalye falan olur ya. Vuracağız, bayağı vuracağız, bayağı vuracağız. Ve şövalye attı. Zehir de kötü attı. Neyse, cadı da sağdan vurdu, güzel oldu. Mega ile eşitlendik. Başka bir şey atmayacağım ya. Zaten iksirimiz az. Hasar yiyelim. No problem. Flash oyuncusuyla düşen
Osuruk klanından rakiple şu anda oynamaktayız arkadaşlar. Döşer miyiz? Döşeyebiliriz. Ama topumuz iki vuruşa ölüyor. Ama ana kuleyi açtığımız için şu anda top yeterli oluyor. Ana kulede çalıştığı için. O yüzden güzel. Sadece büyüsüne bağlı. Büyüsü umarım yıldırım, deprem falan yoktur da. Gerçi her türlü ne büyü, büyüsü neyse işte. Bir zehir bizi kurtarır belki. O da sanmıyorum zehir olduğunu. Bakalım neyi var göreceğiz. Zehiri mega minyon atabilirim. Zaten cadısı evrimliyse zehir bir işe yaramayacaktır. Evrimlere de bakmak lazım aslında evrimli mi diye. Bakmıyoruz, dana gibi oynuyoruz. Aha, prens var bir de. Hem prens hem kara prens. Bu ne oğlum dayı? Türklerimiz böyle işte arkadaşlar. Böyle destelerle oynuyorlar. Sonra niye yükselemiyorum? Niye yükselemiyorum? Yükselemezsin tabii amına. Biraz mantıklı bir deste yap dayı. Hasar yedik, yapacak bir şey yok. En azından bir tane yedik. Değil mi? Evet, tamam, okey. Ona da zehir atar mıyım? Atacağım. Ananı keseyim, o top neydi öyle? Ben varil attım biliyor musunuz? Sorun yok. Korumalarla savunuruz buz büyücümüzle. Ama o can nedir ya? İyi vurmadı. İyi. Vurmadı. Vur oğlum, vur oğlum. Şöyle güzel bir zehir. Zehir geri dön. Ananı keserim, geri dön. Geri dön, geri dön. Gelme, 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 gelme. Gelme, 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 gelme. Oradan gelme, gelme, gelme. Güzel bir varil bizi bekliyor arkadaşlar. Tersten atağa hazırız ama gelmedi. Hayır, aman diyeyim ha. Aman diyeyim, kuleye gitme bak. Orada o kadar kart var. Kuleye dönüp vurursan böyle işte öyle. Atak yapıyormuş gibi. Şövalye gelir mi? Gelecek büyük ihtimalle. Kara Prens'i mezarlıkla oyalayacağız. Şövalyeyi de burada temizleriz. Güzel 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 güzel. Şöyle güzel bir zehir. Şövalye şey eritin prensi. Prensi eritin oğlum. Kartların adını unuttum. O kadar kart var ki aynı atta.
Şöyle güzel bir şövalye. Şöyle güzel bir varil in the house. Güzel. Lan şövalyemiz bile hıp hızlı ölüyor ya. Yakında gerçi canı az oluyor değil mi yakındayken? C- ay, canı aynı oluyor işte. O yüzden ölüyor. Buzcu ölmesin. Buzcu sağlam kart. Aha. Oha! O cadı ne öyle dostum? Güzel bir zehir bizi bekliyor. Elektro geldi. Güzel, bekliyorduk. Geri dön Mega. Orada öl, gelme. Gelme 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 gelme. Varil atacağım. Varil yeter. Bu maçı aldık bence ya. Bu maçı ben buradan daha vermem. Varil. Ananı keseyim. Vur artık. Ee, şöyle bir şövalye. Şuradan bir şey gelebilir. Fişek. Çiğ. Baba in the house. Tamam güzel. Zehir vuruyorum. Hep vuruyorum. Ve atmaya devam ediyor elektro büyücü. Güzelsin oğlum. Güzelsin oğlum. Ananı keseyim. Oh my god. Oh my god. Az daha sıçıyorduk. Şöyle zehir atacağım. Şöyle bir top. Tecrübeliyiz, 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 tecrübeliyiz. Sakiniz, tecrübeliyiz. Maç bizde. Baba, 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 maç, maç bizde. Baba, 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 baba. Niyeyse enerjik doluyum ya. Nihai olalım artık. Yeter dostum bro. Come on bro. Armut. Yumuşak osura döşedik. Döşedi kötü anlamda kullanmıyorum kanka. Video izliyorsan yanlış anlama. Eline sağlık. Ama desteni değiştirmeni tavsiye ederim yani. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Yeni güncelleme geldi ve yeni güncellemede neler yapacağız bilmiyorum. Umarım hesapların gelişmesi için güzel ödüller verirler de geliştiririz. Bu arada benim bir düşüncem var. Ya bu seviyeleri artık eşitlesinler bunlar ya. Eşitlesinler, iyi oynayanlar yükselsin, iyi oynamayanlar yükselmesin değil mi? Hileli Clash Royale gibi yapsınlar. Seviyeler on bir ya da on beş olsun full. Benim düşüncem bu yani. Adaletli olsun. Şerefsizlik yapmayın. Gavur puşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Bay bay.